Allah'tan başka bir kişi ya da şeyi aşırı sevmek niçin zararlıdır? Çünkü bir şeyi aşırı sevmek gözü kör, kulağı da sağır eder. Kişi sevdiği şeyin yanlışlarını görmez, görmek istemez. Bu da onun yanlışlarından zarar görmesine sebep olur. Aynı zamanda bir şeye aşırı bağlanan kişi, sevdiği şeyin elinden alınması ya da sevdiği kimsenin hastalık ya da ölüm gibi bir durum ile karşılaşınca bunalıma girer ve niye aldın diyerek Allah'a isyan eder. Bütün bunlar da Allah'ın kader imtihanını kaybetmek demektir. Bunun için mümin Allah'tan başka kimseye bağlanmamalı, her şeyi rolünün geri olarak verilen emanetler olarak görmeli ve rolü bitince onlardan ayrılacağını kabullenmeli, onları elde etmek değil, onlarla Allah'ın sevgisini kazanmayı hedeflemelidir.